Merhaba arkadaşlar. Bugün el yapımı eskiz defteri üçüncüsünün A5 eskiz defterinin üçüncüsünün videosunu çekiyorum. Aslında bunu daha önce çekecektim. Ama telefonuma arama geldiği için video yarım kaldı ve devamını çekemedim. İşlerim oldu. Daha sonra hastalandım. Bu yüzden bu videoyu şimdi tekrardan çekmeye başladım. Bunu 2017'de başlayıp 20'de bitirdim. Bunun sebebinin neden böyle olduğunu ben bile hatırlamıyorum. Ama arada şu var. Bu eskiz defteri 2019'da ve başka çizimler de var. Ama şimdi sadece bunun turunu çekiyorum. <clears throat> Buradaki bu yazılar, bu benim eski Facebook sayfamdı. Anime manga çizimiyle ilgili. Şu anda ona ulaşmıyorum. Var mı yok mu onu bile bilmiyorum. Şu yazılar Instagram'da sayfamın 1000 aboneye ulaşması zamanında çekmiştim. Genelde benim abonelerim 1000'i zar zor bulur ve 1000'i geçmez. Şu anda bir diğer Instagram sayfam 1000'i geçmiş ama 2000 olmadı. Öyle kala kaldı. Şimdi burada daha önceki videolardaki sizlerin çizimlerinden eğitim çizimlerine bakarak çizdiğim resimler var. İnsan figürü, kadın figürü falan. Sesim biraz tuhaf gelebilir. Çünkü iyileşmeme rağmen sesim hala tam kendine gelemedi. Tırnaklarım için özür dilerim. Alelacele yaptım çünkü saçlarımı siyaha boyarken tırnaklarıma renk geçti ve simsiyah oldu. Bu yüzden toparlayamadım. Burada da figür çizimi var. Burada da ayıplamayın lütfen. Eğitim setine bakarak çizdim. Öğrenmesem de çabuk geçelim. Şurada kedi var. Burada da insan figürü çizmişim. 2017'de daha bir insan figürü poz çizmişim. Sonra tekrardan. Çoğu çizimler böyle işte yarım yamalak eskizler. Bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Umarım iyi olur. <clears throat> İşte burada şunun kıyafetini çok sevdim ben. Bunların hepsini ben 0,5 uçlu kalemle çizdim. Eskizlerim. İşte bu çizim ben internetten Pinterest'ten aldığım bir resmi bakarak çizdim. Renkleri böyle miydi hatırlamıyorum. O zaman yani profil resmi için çizmiştim. Çok hoşuma gitmiş, tatlıydı. Gerçi kamerada pek belli olmuyor ama gözle bakınca renkleri daha hoş duruyor. Burada bir şeyler yazmışım. Burada desen. <clears throat> Burada desen çizecektim. Yarım kalmış. İşte şimdi bunu ben Kömürle çizdim. Kömür kalem almıştım. Evet, kömür kalemle çizdim. 2019'da işte bir şey görmüştüm. Karalıyordu. Taslak atmadan. Bu şekilde yaparak insan yüzü çiziyordu. Ben böyle yarım bıraktım. Sonra böyle bir göz çizdim. Nasıl gözüküyor? Bu annemin gözü. Bıçak. Bunları ben <clears throat> erkek arkadaşımın aldığı kalemlerle çizdim galiba. Evet, onun aldığı bir kalem vardı. Onunla çizmiştim. Çok hoşuma gitmişti siyah yazması. Bunu da kömür kalemle çizdim. Bardak. Alelacele. Burada grafiti diye bir kalem var. Grafiti. Sanırım onun ismiydi, bilmiyorum. Her yeri yazıyor. 8B idi ya da BB. Bence 8B olması lazım. Onunla işte böyle desenler giderek deniyordu nasıl diye. İlginç bir kalemdi. Daha önce kullanmamıştım. Burada da annemin gözünü çizmişim. Şurada beyaz kalem kullandım. Güzel olmuş. Elime sağlık. Bu Pinterest'ten aldığım bir fotoğraftı. Ben biraz çizgi filmsi alelacele çizdim. İşte burada <clears throat> benim profesyonel illüstrasyon çizeri olarak çalışmaya başlama sürecim. Çocuk kitabı için hikayeler yolladılar bana. Ben de onlara okudum. Daha sonra onlara göre resimler çizecektim. İşte oradan bir çizim. Çizimin orijinali bu diyor. Bunu taslak olarak çizdim. Daha sonra panda çizmem gerekiyordu. İşte hiç panda çizmediğim için bir sürü internetten, Pinterest'ten indirdiğim resimlere bakarak pandalar çizmeye başladım. Resimlerin aynılarını. Bunlar neden kafası aşağı çizdim? Şu sevimli olmuş. Çünkü ayı çizmem lazımdı benim eskiz defterinde. Daha doğrusu kitap için. Gerçek ayı çizim pek tatlı durmadı çocuk kitabı için. Sonra bunu çizdim. Böyle. Bu daha tatlı oldu. Çocuk kitabına uygun olduğu için. Hikayede 3 ayı kardeş var. Kutup ayısı, panda ve boz ayı. Bunların renkli halini şuralarda bir kısımlara koyuyorum. Koyacağım. Koyuyorum niye? Koyacağım. Ama dijital olarak boyadım. Burada da bir başka hikaye için taslak çiziyordum. Hoşuma gitmedi diye yarım bıraktım. Bu kediyi sadece hoşuma gittiği için çizdim. Çizer, orijinal çizimi sahibi kim bilmiyorum. Ama gerçekten çok sevimli çizmiş.
İşte kitapta ezan okunduğu için videoyu durdurmam gerekti. Bunda ben az önce konuştuklarımı unuttum diye tekrardan söylüyorum. Bir başka hikaye için çizmem gerekiyordu. Çita, berber. Bizde beber diye geçiyor. Berber. Ama sanırım çitaydı. Bir de bir başka adı vardı. Benekli olan. Şu kocaman kedicikler. Onu çizmem gerekiyordu. Önce böyle çizdim. Bunu pek sevmedim. Daha sonra böylesini de çizdim. Elma ağacının yanında çizme gerekiyordu hikayeye göre. Daha sonra ise böyle çizdim. İşte kitapta da bu resim çıktı. Bunları ben hepsini dijital olarak boyadım kitap için. Çizimlerin orijinallerini koyarım. Daha sonra hikayede inek vardı. Bunun için inekler çizmeye başladım. Bu da inek ya, maymuna benzemiş ama. Bundan neden bu kadar fazla çizdiğimi ben hatırlamıyorum. İlginç olmuş. Galiba sevmiştim, o yüzden çizdim bu kadar fazlasını. <clears throat> İşte biraz daha inek çizdim. Bu da inek gözü. Burnu. Sevimli duruyor ama. Bu yavru. Bunları ben internette baktığım resimleri de çizdim. Şunları çok sevdiğim için çizdim. Çok tatlı durdular. Daha sonra işte böyle bir inek de çizdim. Buna benzer bir şekilde olmasına karar vermiştim. Burada da inekler çizdim. Bunu daha önce de çizmiştim galiba. Evet. Otlarken falan. İşte resimlerin bir sürü internetten çizeceğim resimlere uygun referanslar indirerek çizerek çizdim. Bunu sadece hoşuma gittiği için çizdim ve aşırı kuru olan kalemler vardı. Eski kalemler. Onlarla boyadım. Rengi biraz hoş olmadı ama sevimli durmuş yine de çizim. Kitapta bu çizimi kullandım ben. Köpek de olması lazım. Yani şurada kaba olmuş çizimler ama sanırım dijital çizerken düzelttim bunları. Burada da çizmişim inekle köpeği. Hangisi olur diye. Bu şekilde de çizdim. İnek ve köpek arkadaştılar. O yüzden çizmem lazımdı. Bunun ne olduğunu evet hatırladım. Küçük bir halı. Bu da bir hikaye vardı. Şu buta. Bu da butanın üzerinde bir kız halı dokuyan bir kız. Bunu da dijital olarak boyadım kitap için. Bu tek seferden oldu. Daha sonra Dut ağacı. Sanırım öyle geçiyor. Onun için çizdiğim bir resim. Bu da tek seferden çizdiğim karakterlere falan. Ama dijital çizerken burada bir hata yaptım ve onu düzeltmeyi unuttum gözümden kaçtığı için. Kitapta öyle çıkıverdi. Kitabın aynı zamanda kapak resmi oldu bu resim. Bu ne? Bunu neden çizdiğimi bilmiyorum. Sanırım kafadan çizmeye çalışmıştım ama bir şey olmadı. Bir şey de benzemedi. Tuhaf bir çizim oldu. Bunu gerçekten ben mi çizdim ya? Şimdi emin olamadım ya, neyse. <clears throat> Sonlara doğru bunu arkadaşım için çizmiştim. Sama için. Ben ona Sama diyorum. İsmi İmran. Onun için avatar karakter olarak çizmiştim. Ama sanırım sonra dijital çizdim. Bunu kullanmadı galiba. Emin değilim, hatırlamıyorum. Neyse. Bunu geçelim. İşte son çizim bu. İşte bu kadar. Umarım videomu beğenirsiniz. Biraz karmaşık oldu. Ellerimde göstermemeye çalışıyorum çünkü tırnaklarımdaki siyahlık yüzünden alelacele oje sürdüm. Oje sürmede de pek iyi ya değilim. Bu yüzden tırnaklarıma dağıldı. Umarım ayıp etmez. Ay, kelimeleri unuttum ya. Umarım ellerim sizi ürkütmez. Bu yüzden elimden geldiğince ellerimin gözükmemesi için çalıştım. Bir sonraki videoda bunu turunu çizeceğim, çekeceğim. İçindeki çizimler, karmaşık çizimler. Üstüne kapak cilt yapıp yapmayacağımı bilmiyorum. Buna yapmadım çünkü bunun üzeri böyle güzel duruyor. Bunu da kitaptan bakıp çizdiğim resim. Kitap kitap diyorum ama kitap kendisi bende yok. İnternetten kitabın içinden birkaç resimler indirdim ve onlara bakarak çizdim. Kitap çizerin ismini bulursam yazarım. Bulmazsam da kusura bakmayın. Bir ara bulabilirsem yorumlarda yazarım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomda çizimlerimle ilgili herhangi bir fikirleriniz, sorularınız varsa onları da yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.